Başladı. Merhaba arkadaşlar. Ben Mert.
Ben STARLEE.
Beni bazılarınız Voices kanalından tanıyor olabilir. Bu arkadaşımın kanalı STARLEE kanalı. Onunla Herobrine videosu çekmiştik. Trailer yani filmi. Bizi tanımıyorsunuz. Biz de tanıtım olarak bir map videosu çekelim dedik. Harita videosu yani. Korku map'i. Ama Herobrine videosu gelecek. Yani bekleyeniniz vardır. Trailer'ını gerçekten bayağı bir çaba sarf ettik diyemem ama gene uğraştık bayağı.
Bir günümüzü aldı.
İşte onun videosu gelecek. Onun haberini verelim dedik. Şimdi de sizlerle Staircase adlı map'imizi oynuyoruz. Staircase bir korku map'i. Arkadaşlarım önerdi bana. Gerçi biraz da kendim buldum diyelim. Gördüm, korkunç dediler. Evet, başlayabiliriz sanırsam. Staircase'e hoş geldin diyor. Diyor texture pack seç diyor sana. Hazır olduğunda aşağı attı diyor.
Aşağı deli deli. Delik. Bu delik mi lan?
İşte
Deliye bak.
muhteşem şey için deneyim için şunları yap diyor. Müziği kapat diyor. Müzik ve sesler. Müzik kapandı, tamam. 1.7 arkadaşlar bu, haberiniz olsun. Sound'u 100 yap diyor.
Aa dur, ben onu yaptım mı? Ha evet, 100.
Sound <laughs> yazmıyor. Müzik kutusu. Her neyse herhalde tamam.
Ses. Brightness parlaklık 50 abi. Bir de şey parçacık minimum.
Nerede o? Brightness neredeydi ya?
Video ayarları parlaklık.
Ha, parlaklık parlak.
Aha.
Tam parlak mı olacak?
Yok, tam parlak değil. 50 olacak işte o parlaklık.
Ha.
50 olacak, bir de parçacıkları en az yapacaksın.
Parçacıklar en az.
Aha.
Tamam. Particles min. Particles neydi?
İşte parçacık.
Ha, tamam. Evet, sanırsam hazırız değil mi?
Hazırız.
Hoppa. Allah!
Oo.
Oyun modunuz güncellendi.
Yok artık. Abi bu ne ya? Üf.
Vallahi korkunç.
Abi. <laughs>
<laughs> Hadi hadi.
Önceki sefer daha güzeldi.
Ben bakamayacağım.
<laughs>
<laughs> Önden sen git.
Ya öncekinden önden sen gidiyordun ama.
O kolaydı çünkü.
<laughs> Allah Allah.
Merhaba. <laughs> Kimse var mı? Hatırladın mı bunu?
<laughs> Merhaba. Kimse var mı?
Kimse var mı?
O ses ne? <laughs> Nasılsın Mert? <laughs>
<laughs> Hadi dön dön.
Hayır.
<laughs> Ben koruyorum arkanı hadi.
<laughs>
Ay. Vallahi korktum ha. O sesi sen çıkardın değil mi? Şöyle garip sesler <laughs> çıkarma.
Benden çıkıyor ses.
<laughs> Şuradan tipin öyle komik gözüküyor ki. Üzüntülü böyle. Kork. Aa!
Hadi! Ne oluyor?
Allah! Şurada bir şey çıktı sanki.
İşte ben onu görmedim.
Hadi bakalım.
<laughs> Hayır ben senin merdivenini ya.
<laughs> Arka. Hello.
Hero.
<laughs> Bizim siz.
Hero. Aa! Ne oluyor lan?
Ay.
Aa! Yarasa.
Tamam sakin sakin.
Abi nasıl spamlanıyor?
Sakin. Sakin tamam. Sorun yok.
Kaç katlıydı bu ya?
<laughs> Bayağı vardı. Bir de koşarak çıkmıştık.
Aynen.
Oha bulut var burada.
Ne?
<laughs> Bulut var.
Bulut mu? Ben de görünmüyor ya.
Ben de demek ki bayağı yüksekteyiz.
Aynen.
Burada bir yerde Herobrine çıkıyordu.
Aa, o ne be?
O sesi sen mi yaptın?
Hayır.
Neyse devam et. Hadi başarabilirsin. <laughs>
Hi guys. Okay. Mert, birisinin olmamasından daha korkutucu olan şey ne?
Herobrine.
Hayır, biri Herobrine'in olması.
<laughs> Tamam iki kişiyiz, sıkıntı yok.
Hayır, iki kişiyiz diyor. Birimizi yakalasa <laughs>
Diğerimiz kaçar işte.
ha, kaçarmış. Oyundan çıkarsın.
<laughs> Oğlum oyun olduğunu niye söylüyorsun?
<laughs> Öylesin abi.
Heyecanı kaçırdım.
Allah Allah. G modda sanki.
Bu kadar mı yani?
Bu mu? Ha? Come on. Hadi. Küçük fahişe.
Kaç katlıysa artık. Aa! Ne oluyor lan?
Aa, buradakiler düştü. Bana bak. Heykel duvar oldu.
Sana da ses geldi mi?
Evet.
Sesi.
Oğlum ses geldi. Şurada kumlar vardı. Aşağı düştü, taş oldu. Ya Allah taş eder demiştim ben sana.
Bence orada Herobrine vardı, yere düştü.
Bilmiyorum, göremedim.
Hello.
Bıp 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 bıp.
Oğlum bölümün yarısı bu merdivenlerde geçti.
Bu ne lan?
Kan.
Kan mı? Bende niye yün olarak görünüyor? <laughs>
Ne?
Bende yün olarak görünüyor.
<laughs> Hoca.
<laughs>
Çaktırma, çaktırma. Gerçi ben de kan olarak gözüküyor. Sen gördün.
Ha tamam, düzelttim. Tekstürü peki açmamışım.
<laughs> Gel.
<laughs> Çok güzeldi.
Oğlum o zaman orada da Herobrine vardı. Sen onu yün olarak gördün.
Yo, kum olarak gördüm kanka.
Demek ki o Herobrine.
Olabilir.
Geç geç.
Oğlum burası şey renkli yündü la, disco gibiydi, çok iyiydi. <laughs>
<laughs> Demek ki o daha deminki yerden de Herobrine var. Aa! O ses battı.
Adamlar uğraşmış lan. Harbi diyorum. Oğlum Resident Evil'da aman Silent Hill'de gibi hissediyorum kendimi.
O ses ne?
Hiçbir fikrim yok. Oğlum yaratık bence o ya. Üf.
O Minecraft'ta nasıl bir yaratık çıkabilir ki? Creeper.
<laughs> Belki mutant falan yapmıştır adam. Yalnız yaklaşıyor muyuz? Bana mı öyle geliyor?
Ne?
Sese gittikçe yaklaşıyor muyuz yoksa bana mı öyle geliyor?
Yok. Aynı bana da kulaklıktan aynı geliyor.
Bence yaklaşıyoruz. Aa, başım dönmeye başladı.
Yine hadi.
Ya başım dönüyor başım. Hah geçti.
Oğlum benim de dönüyor.
İşte benim geçti, tamam şimdi. Lan oğlum arkadan bir şey mi kovalıyor? Hızlı koşamıyoruz da.
Yo.
Bence bunda yavaş inersen öleceğiz.
Öl.
Aa, Herobrine. Ve aşağı düştü.
Lan!
Allah.
Aa, korktum.
Ne oluyor lan?
At düştü havadan. <laughs>
Lan ekranım kaydı bir an. Kan. Steve'ler. Abi.
Hayır! Hayır! Notch!
Notch!
Olamaz!
Neden?
Yalnız iyi, Notch burada. <laughs>
<laughs> O kim? Bu kim oğlum ya?
Oğlum bunlar da şeydi de isimlerini unuttum ya. <laughs>
Yapımcılarından biriydi.
Aynen.
Notch'un suçu neydi?
<laughs> Aa, sonuna geldik. Aa, Gast. <laughs>
Kapıları açalım artık.
Bence
Oğlum uzaklaşma lan.
sonuna gidemeyeceğiz. <laughs> Zıplayarak git. Daha hızlı.
<laughs> Aynen daha hızlı.
Daha hızlı gidiyor.
Ah!
Aa, yine başım döndü.
Lan etraf dalgalanıyor. Allah!
Ne oluyor lan? Huu, bitti. Mert sen neredesin?
Meğerse rüyaymış diyor.
<laughs> Sen neredesin abi? Ben seni göremiyorum.
Ben de başka bir evdeyim.
Ha, gördüm seni bak, ismimi görüyor musun?
Nerede?
Öbür az önce olduğun yere geç. Ha bak bak bak. Etrafına bir bak. Lan dur. Oğlum kırılmıyor da hiçbir şey. Gelemiyorum yanına. Aa, camı kırdım. İmdat!
Bu evden çıkmak istiyorum. Bu evden çıkmak istiyorum. Evet, sanırsam map bu kadar.
Aha.
Bir saniye. Aklıma fikir geldi. Aa, yardım et.
<laughs> Oğlum senin cam genişmiş.
Heh.
Benim çıktığım evin camını görsen. <laughs> Bak.
Bakayım.
Aha bro. <laughs>
<laughs> Oradan nasıl çıktın lan?
Game modu açtım.
<laughs>
<laughs> Başka çıkamayacaktım yoksa.
Kuleye bak gel.
Nereye? Kule mi?
Adamlar uğraşmış ama yani.
Hani lan? Kule mule görünmüyor bende. Ha, gördüm.
Şurada bak.
Vay.
Evet arkadaşlar. Sanırsam map'i bitirdik.
Sonuna geldik.
Yani map'i bitirdik.
Evet.
Korktuk mu? Korktuk biraz.
Yani
Yani adamlar uğraşmış. Şurada chestler var. Onlara bakmak istiyorum.
birazcık.
Seslerin hepsi aynı.
<laughs> Aa kafa çıktı.
Ah, kafa çıktı.
Aynen. Aa gitti kafa. Eton'un kafası yok.
Honey Devon kafası diyor.
Aa benim kafalar gidiyor abi.
Yok lan, kafa var bende bir tane.
Benimkiler gitti.
<laughs>
Ben de normalsin.
Al, halbuki kafa taktım.
Bana da versene kafa.
Al.
Kafalar.
Gitti. <laughs>
İşte diyorum ya, yok oluyor kafalar.
Adamlar uğraşmış ama devrelere bak.
Peanut butter jelly time, peanut butter jelly time, peanut butter jelly time, yeah, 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 yo. Yo.
Sanırsam videonun sonuna geldik arkadaşlar. 13 dakikalık videonun sonucunda böyle bir şey çıktı.
<laughs>
Artık yani ilk videomuz, birkaç sorun olmuş olabilir. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.